Bu videomuz yurt dışında çekilmiş. Bir kreşte. Öğrencilerin karşıdan karşıya geçmeleri için dilim sürçtü. Burada iple arabaları önce durduruyorlar. Daha sonra tam 12 kişi görevlendirilmiş bu öğrencileri karşıdan karşıya geçirebilmek için güvenli bir şekilde. Gördüğünüz gibi sol tarafta iki tane bayan, sağda da bir güvenlik personelleri böyle caddeyi durduruyorlar öğrencileri geçirmek için. Biz tabii ki arabaların arkasına tutunarak geçtiğimiz için okulda arabaların arkasına tutunarak okula gidiyorduk. O yüzden bu görüntüleri görmek bizi biraz mutlu etti açıkçası. Çok şirinler ya. İyi öğretmenlerimiz için takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.